Süper Lig'in yeni ekiplerinden Bodrum F K'da teknik direktör İsmet Taşdemir ile yollar ayrıldı. Yeşil Beyazlılar son olarak Hatayspor'u çalıştıran Volkan Demirel ile anlaşmaya vardı. Süper Lig ekiplerinden Bodrum F K'nın iki sıfırlık Fenerbahçe mağlubiyeti sonrası yollarını ayırdığı İsmet Taşdemir, Yeşil Beyazlılar'da tarihi başarılar elde etti. dört sene önce göreve getirilen deneyimli teknik adam, ikinci Lig'den aldığı takımı Süper Lig'e taşıyıp camiada büyük izler bıraktı.
Fikret Başkanım e, olmakla beraber sizler, ben bu konuda çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bize çok güzel bir çalışma alanı sundunuz. Bize çok güzel imkanlar sundunuz. Biz de elimizden geleni yaptık.
İsmet Taşdemir ilk olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda dümene geçtiği Bodrum F K ile ikinci Lig Playoff şampiyonluğu yaşadı. O dönem kırmızı grupta normal sezonu üçüncü sırada tamamlayan Bodrum F K, Taşdemir yönetiminde playoff'lara kaldı. Birinci Lig yolunda çeyrek finalde önce Sivas Belediyespor'u eleyen Bodrum F K, yarı finalde ise Bayburt Özel İdare Spor'u saf dışı bıraktı. Finalde Karacabey Belediyespor'u yenen Ege ekibi tarihinde ilk kez birinci Lig'e yükseldi. Ertesi sezon İsmet Taşdemir'le birinci Lig'de yola devam eden Bodrum F K, ilk kez yer aldığı ligde yine playoff finaline kaldı.
Allah'a ısmarladık.
Allah yolunu
Hadi görüşürüz.
Güle güle yolunuz açık olsun hocam.
Normal sezonu dördüncü bitiren Bodrum Futbol Kulübü elemelerde Göztepe ve Eyüpspor'u geride bırakarak finalde Pendikspor'un rakibi oldu. Ancak finali iki bir kaybeden İsmet Taşdemir'in öğrencileri Süper Lig'in kapısından döndü. İstikrarlı bir şekilde Bodrum F K'da çalışmaya devam eden Taşdemir, geçen sezon ise tarihi bir başarı yakaladı. Sezonu yine dördüncü tamamlayan Bodrum F K playoff'larda mücadele etti. Bu kez Boluspor ve Çorum F K'yı eleyen Yeşil Beyazlı ekip finalde Sakaryaspor'u üç bir yenerek tarihinde ilk defa Süper Lig vizesi aldı. Bodrum F K'da adeta tarih yazan İsmet Taşdemir, Süper Lig'e de Bodrum F K ile başladı. İskelet kadroyu koruyan Ege ekibi yaptığı transferlerle sezona giriş yaptı. İstikrar abidesi olan İsmet Taşdemir ilk on maçta sahaya çıktı. Bodrum F K Taşdemir yönetiminde on müsabakada üç galibiyet, bir beraberlik ve altı yenilgiyi alarak on puan topladı. Son Fenerbahçe maçının ardından kulübe altın çağını yaşatan İsmet Taşdemir için veda vakti geldi. Deneyimli çalıştırıcının çok büyük başarılar elde ettiği Bodrum F K macerası resmen sona erdi. Takımla ve yönetimle vedalaşan Taşdemir, burada harika günler yaşadık, aile olduk. Bodrum F K her zaman kalbimde kalacak dedi. Son olarak geçen sezon Hatayspor'u çalıştıran Volkan Demirel ile daha sonra Akdeniz ekibinden ayrılmıştı. Bir süredir yorumculuk yapan genç teknik adam yeşil sahalara geri dönüyor. Bodrum F K Teknik Direktör Volkan Demirel'le anlaşma yaptı.